Merhabalar, ben Selin Karacehennem. Evlilik, ilişki, aile, çocuk e, psikoloğu, pedagog diyoruz artık onlara. İşte bir sürü kitaplarım var. Senelerce televizyonda e, misafir oldum. Ama kendim de sekiz sene kadar hep yaptım. Kendi başıma yaptım. Son dört seneden beri de YouTube'larımı görüyorsunuz. Bana ulaşmak isterseniz sualleriniz veya şahsi konuşmalar için bir randevu istiyorsanız, kitap istiyorsanız aşağıda e, bu, benim sekreterimle bağlantı kurabilirsiniz. Telefonu orada. Evet, ben şimdi sualleri alayım.
İlk görüşmede neler yapılmamalıdır?
İlk görüşmede neler yapılmamalı? Herkes son derece dikkatlidir tabii ki. O ilk defa görecek, etkilemek ister. Bütün kötü huylarını saklar. Son derece centilmendir. Kadınlar en iyi şekliyledir. Hiçbir şekilde bir e, şeylerini göremezsiniz, aşırılıklarını. Ancak bu ilk seferlerde, sonra yavaş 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 iyicene e, şeyleştiğiniz zaman, daha samimi olmaya başladığınız zaman bir sürü şeyler ortaya yavaş yavaş dökülmeye başlar. Onun için ilk görüşme demeyelim de neleri yapmamalısınız? Bütün özel kendinize ait şeyleri, ailenize ait şeyleri, ne bileyim e, beklentilerinizi, bir kız arkadaştan ne istediğinizi en açık saçık haliyle sakın ola ki göstermeyin. Çünkü bunlar başlarken sevgi çok fazla yoktur. Belki bir hoşlanmadır, bir denemedir. O arada e, sizi ka- kabul etmeyebilir. Daha sonra ne yazık ki aşk olduğu zaman gözümüz körleşmeye başlıyor. Olan her şeye de ne diyoruz? Canım bunu böyle yapıyor ama o kadarı da olur. Olmasa yani olmasa daha iyi ama nedir? Bir kere yemek yiyorsanız yemek kaidelerine çok dikkat edeceksiniz. Neyle ne kaşık, çatal, bıçak kullanıyorsunuz diye bir kere katiyetle böyle ağız şapırdatarak yemiyorsunuz. Ağzınızda yemek varken avaz avaz bağıra bağıra konuşmuyorsunuz. Daha, daha doğrusu ağzınızda yemek varken hiç konuşmuyorsunuz. Yumuşak yumuşak, güzel güzel.
Ne çok açık ve çok aşırı makyajlı, ne daha az e, e, şeyle böyle kaba saba bir takım şeyleriniz uzamış, önem vermiyormuş pozları, ayağınıza giydiğiniz pabuç, ayakkabı vesaire belki e, çok özenli olmayabilir. E bunların hepsini bizim kızlar görür ya da erkekler görür. Aşırı makyajlı der, çok kahkaha atıyor der, ortalıkta insanlarla kavga ediyor mesela, diyelim ki bir tane şey geldi, ee, ne diyorlar, komi geldi ya da bir işte çalışan bir garson geldi. Ona, onunla böyle kendi başına konuşmak, bağırmak, çağırmak, kızmak, e, nerede kaldın demek. Bunu erkeklerin çoğu, affedersiniz ben eşek başı mıyım burada, ben dururken kendisi istiyor der. Yani bunun gibi bir sürü bir sürü bir sürü şeyler olmanız ve de bunu devam ettirebileceğiniz şeyleri yapın. Şimdi burada gayet iyisiniz. Daha sonra gittikçe gittikçe azalır. Hele evlenince nasılsa o cebinize girmiştir o kişi. Artık alabildiğine bütün sakinlik ortaya çıkabilir. Yapmayın. Yapacağınız her şey ömrünüzün sonuna kadar devam ettirebileceğiniz sizden olan natürel, tabii, efendi, düzgün davranışlar. Başkasının yanında kavga etmek, bağıra bağıra konuşmak, hapşırmak, burnunu temizlemek, tırnağını yemek, daha ne anlatayım, neler anlatıyorum yani. Düşünün bunların hiçbirini ama hiçbirini göstermeyin. İlk anda tiksindirir ve geri çekersiniz karşınızdakini. Onun için siz siz olun. Benim dediğim gibi hem sizin özelliğiniz olsun hem de katiyetle bunu ilk seferler yapmadı, sonra yaptı, ilk seferler söylemedi, sonra söyledi, yalan söylemek mesela onlar. Oturmanıza, davranışlarınıza dikkat yahut ilk andan karşı e, karşınızdaki kişiye tabiri caizse sulanmak, hani iltifat ediyorum diye dozunu kaçırmak, bütün bütün bunlar, bunlar erkeklerin yaptıkları. Kızlarınki de ya hiç konuşmamak ya çok aşırı konuşmak. Bunlardan da çok rahatsızlar. Hiç konuşmayan kız da hiç sevilmiyor. Ama ne konuşayım diyor. E, düşünün gitmeden evvel ne açacaksınız, hangi konuyla ilgileneceksiniz. Sonra birbirinize çıkıyorsunuz ilk defa. Genel zevkleriniz uyuşuyor mu? Arzularınız Yakın mı? İstikballe ilgili, ilerisiyle ilgili beklentilerinizde bir benzerlik var mı? Bunların hepsi kızın ve erkeğin bir sonraki görüşmesini etkiler. Eğer iyi bir şey bıraktıysanız hemen gerisi gelir. Yok bırakmadıysanız çok içki de içmeyin. Zaten ne yazık ki hala dünyanın her yerinde kızlar bütün şeye rağmen bir sonraki e, beraberliği soramıyorlar. Sonra da telefonun başında üzgün üzgün, ay Selin Hanım hiç aramıyor, gelmiyor, gitmiyor vesaire diyor. Bakın bir kere ararsınız teşekkür için. İkinci kere ararsınız ne haber, ne yapıyorsun diye sorarsınız. Ama ondan sonrası yalvarma kısmına giriyor. Yapmayın. Ya da size şunu söyleyebilir, telefona cevap verir de erkek bilhassa. Ay bu hafta çok meşgulüm, işte misafirlerim geliyor, çok çalışıyorum ya da annemden izin alamadım, babam bilmesin, çok dikkat ediyorum, gece çıkamam, onu yapamam, bunu yapamam. Yahut da beraberken nefret, ay hiç sevmem, ay nefret ederim, güzel değil, ay ne biçim yer burası, bunun gibi konuşmaları yapmayın. Bunların hepsi geriye iter sizi. Evet.
İlişkide karşılaşabileceğimiz en tehlikeli insan kimdir?
Yalan söyleyenler, size mış gibi yapıp halbuki öyle hissetmeyenler ya paranızın arkasındadır, ya sizinle yatmak istiyordur, yahut da kızsa size asılıyordur. Kendini göstermez. Bu kendini göstermeyenlere bilhassa çok dikkat edin. Çünkü bunlar her türlü yalanı söyler, her türlü şekilde oynarlar kalbinizde. Onlara hiç inanmayın. Her size edilen aman şöyle güzelsiniz, böyle harikasınız, böyle şu bu. Tamam, dinlersiniz, teşekkür edersiniz. Ama aklınızın bir tarafına koyun bakalım. Bundan birkaç ay sonra aynı şeyleri söyleyecek mi ya da söylüyor mu bunları? Ee, güvenmeyin karşı tarafa çok fazla. Onu kendiniz gibi temiz bir insan olup olmadığını daha bilmiyorsunuz. Nerede oturur, ne iş yapar, ben kralın oğluyum dese inanacaksınız. Altında bir tane rent-a-car olur, yani arabayı kiralamıştır, benim arabam der. Ne bileyim ben eve şimdi götüremiyorum, annem babam var ama biz şurada oturuyoruz diye bebeğin en güzel yerinde oturuyormuş gibi yapar. Bu yalancılardan, bu dolandırıcılardan, bu ikiyüzlülerden, bu Şurada çalışıyorum, burada. Hatta kart bile bastırmışlardır. Bunlara çok dikkat. Ya da sizden para isteyen birkaç zaman sonra. Ya param çıkmadı verir misin? Ya da hadi ya şu e, bilmem ne yapacağım bu aralarda çekemedim de varsa yanında şunu versene bilmem ne. Para isteyen adamdan uzak. Para isteyen kadından uzak. Hediye bekleyen kadından uzak. Daha ne anlatayım bilmiyorum. Her türlü olumsuzluğu saklasalar dahi anlayabilecek kapasiteye getirin kendinize. Benim bu kitabım yüzde yüz size bu konuda bilgi verecek. Başında, başından itibaren nasıl tanışılır, nerede tanışılır, ne söylenir, ne söylenmez, hangi hareketlere dikkat etmelisiniz, hangilerinden e, bir sonuç çıkarmalısınız, empati kabiliyeti var mı? Her şeye bakın. Yani zor iştir bu işler ama bunları okudukça bir takım buna, bununla ilgili şeyler başlayınca yürürsünüz yavaş yavaş. Okuduklarınız hemen aklınıza gelir. Tavsiyemdir, tanımadığınız, birinin ranseymanıyla tanıştırılmadığınız, bir arkadaş grubundan olmayan kişilerle sakın, sakın, sakın çıkmayın. Evet.
Her insan hata yapabilir fakat hata yapan bir insana nasıl davranmalıyız?
Hata yapan bir insana davranmak ilk seferinde hadise çok büyük, çok vahim değilse anlayış gösterebilirsiniz. Ama kafanızın bir yanına o çakılır katiyen. Çıksa dahi çivi izi gibi iz bırakır. Gelelim ilk, e, yapılan hatanın ne olduğuna. Hata dikkatsizlik mi? Hata ilgisizlik mi? Hata kayıtsızlık mı? Ne bileyim, her türlü konuda karakterle ilgili bir tarafı varsa çok kolay affetmeyin. Yani affedin tabii ama bunların derecelendirin. Yani böyle aman aman çok şey olmayan, çok vahim olmayan şeylerden bahsetmiyorum. Ama size yalan söylemiş, unutmuş ya da ne bileyim sizinle ilgisi olmasın evin anahtarını unutmuş, bilmem neyi açık bırakmış, arabanın farları bilmem ne olmuş. Böyle yani şey, e, sizin şöyle düşüneceksiniz, ben bununla evlensem ileride bu adama güvenebilir miyim ya da bu kadına dağınık mı, et, e, pis mi kokuyor, bütün bunlara bakacaksınız. Yani hata dediğiniz size karşı bir hata yapmışsa onu özellikle bir yere kaydedin kafanıza.
Herkes belki onu hata görmez, belki siz görüyorsunuz. Ama mühim olan siz yaşayacaksınız. Onun için sizin gördüğünüz önemli. Ben bana gelen e, kişilere ilk başta şöyle soruyorum. Size göre eşinizin artısı ne, eksisi ne? Yani o kadar önemli ki artılar, eksiler. Birisi çok şaka sever, şakacı kişiyi çok artı diye yazar. Birisi şaka sevmez, e, onun şeyini, şakacılığını eksi diye yazar. Anladınız mı? Size göre artılarını, eksilerini tutun. Bana artı gelir, size gelmez. Yani bunlara önem verin. İlla her şey bir tane doğrusu yoktur. Size göre doğrular, size göre yanlışlar vardır. Bunları hesaba katın. Evet. Bugünlük bu kadar çocuklar. Epeyce konuştum yine. Ee, kısa kısa yapıyoruz. Haftada üç kere yapıyoruz. yapıyoruz. Pazartesi, çarşamba, cuma. Bütün bunlar hepsi canlı yayın. Ve de ben çok memnuniyetle bana soracağınız sualleri bekliyorum. Hiç çekinmeden sorun. Zaten sorduğumuz sualler hep sizden gelen sualler. Yani sorduğum, cevap verdiğim konular. Bugünlük de bu kadar. Sevgilerimle, saygılarımla.